Evrenin en küçük yapı taşlarını anlamaya çalışmak, insanlığın en eski hayallerinden biridir. Bir zamanlar her şeyin küçük toplardan oluştuğunu sanıyorduk. Ama yirminci yüzyılın başında bilim insanları bu topların içinde bambaşka bir dünya keşfetti. Kuantum dünyası. Kuantum fiziği, maddenin ve enerjinin en küçük ölçekte nasıl davrandığını inceler. Bu dünyada kesinlik yoktur. Yalnızca olasılıklar vardır. Bir elektronun nerede olduğunu değil, nerede olma ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Bir örnek düşünelim. Bir topu havaya attığımızda nereye düşeceğini hesaplayabiliriz. Ama bir elektronu attığımızda o hem burada hem orada olabilir. Ta ki ona bakana kadar.
Kuantum fiziği, Max Planck'ın enerji paketleri fikriyle doğdu. Einstein, ışığın da bu paketlerden oluştuğunu söyledi. Bu fikirler, maddenin ve enerjinin doğasını kökten değiştirdi. Artık evren kesintisiz bir akış değil, küçük enerji adımlarından oluşuyordu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında genç bir Fransız fizikçi Louis de Broglie çığır açan bir fikir ortaya attı. Işık hem dalga hem parçacık gibi davranabiliyorsa, belki madde de aynı özelliğe sahiptir. Yani bir elektron sadece küçük bir tanecik değil, aynı zamanda bir dalga olabilir. Bu fikir Schrödinger'in zihninde bir kıvılcım yaktı. Eğer elektron bir dalgaysa, o zaman bu dalganın nasıl davrandığını anlatan bir denklem olmalıydı. Heisenberg, kuantum dünyasının en temel gerçeğini fark etti. Bir parçacığın hem konumunu hem hızını aynı anda kesin olarak bilemeyiz. Ne kadar kesin konum bilsek, o kadar belirsiz hız elde ederiz. Bu, belirsizlik ilkesi olarak tarihe geçti. Bu fikir Schrödinger'i derinden etkiledi. Çünkü eğer doğa bu kadar belirsizse, belki de parçacıklar aslında olasılık dalgaları olarak var oluyordu. Erwin Schrödinger, bin sekiz yüz seksen yedi doğumlu Avusturyalı bir fizikçiydi. De Broglie'nin madde dalgaları fikrinden ve Heisenberg'in belirsizlik ilkesinden ilham aldı.
Ama o, doğayı sadece belirsizlikle değil, düzenli bir dalga hareketiyle açıklamak istiyordu. Ve bu düşünceyle fiziğin en önemli denklemlerinden birini yazdı. Schrödinger, parçacıkları küçük toplar gibi değil, dalga gibi düşündü. Bu dalgalar, bir parçacığın nerede olabileceğini anlatan matematiksel desenlerdi. Onun denklemi, bu dalgaların zamanla nasıl değiştiğini gösteriyordu. Bir taş göle düştüğünde nasıl halkalar oluşturursa, bir elektron da uzayda olasılık halkaları oluşturur. Schrödinger'in denklemi bu halkaların nasıl yayıldığını anlatır. bin dokuz yüz otuz beş yılında Erwin Schrödinger, kuantum fiziğinin garipliğini anlatmak için tarihe geçen bir düşünce deneyi tasarladı. Bir kutunun içine bir radyoaktif atom, bir kedi, bir Geiger sayacı ve bir zehirli gaz mekanizması koydu. Atom bozunursa sayaç bunu algılayacak ve zehirli gazı serbest bırakacak. Atom bozulmazsa hiçbir şey olmayacak. Ama işte sorun şuydu. Atomun bozunup bozunmadığını kutuyu açmadan bilemeyiz. Kuantum fiziğine göre atom hem bozunmuş hem de bozunmamış olabilir. Yani kedi aynı anda hem ölü hem diri sayılır.
Kutuyu açtığımız anda olasılıklar çöker. Kedi ya ölüdür ya da diridir. Ama gözlemden önce her iki durumda aynı anda var olur. Bu kuantum fiziğinin en çarpıcı gerçeğidir. Gerçeklik gözlemle şekillenir. Bu düşünce deneyi bilim dünyasında büyük tartışmalar başlattı. Niels Bohr, kedi hem ölü hem diri değildir. Sadece ölçüm yapılana kadar durumu belirsizdir, dedi. Einstein ise bu fikre karşı çıktı. Gerçeklik, biz bakmasak da vardır diyordu. Ona göre doğa zar atmazdı. Yıllar sonra Hugh Everett bambaşka bir fikir ortaya attı. Çoklu evren yorumu. Ona göre kutu açıldığında evren ikiye ayrılır. Bir evrende kedi ölür, diğerinde yaşar. Biz sadece birini deneyimleriz. Schrödinger'in kedisi sadece bir fizik deneyi değil, aynı zamanda bir metafordur. Hayatta da birçok durumda sonucu bilmeden önce birden fazla olasılık vardır. Bir mesajı açmadan, bir sınav sonucunu öğrenmeden, bir kapıyı aralamadan önce biz de kendi kutularımızın içindeki kediler gibiyiz.
Schrödinger'in kedisi, bilimin sınırlarını aşan bir soruyu gündeme getirdi. Gerçeklik mi bilinci yaratır, yoksa bilinç mi gerçekliği? Belki de evren, gözlemcisi olmadan tamamlanamayan bir hikayedir. Schrödinger'in kedisi, bize kuantum dünyasının garipliğini değil, belki de kendi algımızın sınırlarını gösteriyor. Gerçeklik, belki de kutunun içinde değil, kutunun ötesinde. Bu deney, kuantum fiziğinin en derin sorusunu ortaya koydu. Gerçeklik, biz bakmadan önce var mı? Yoksa gözlem, gerçeği mi yaratıyor? Bir elektronun davranışı bile gözlemle değişiyorsa, belki de evrenin kendisi fark edildiğinde şekil alıyor.
Kuantum fiziği sadece teorik bir merak değil. Bugün kullandığımız bilgisayarlar, lazerler, tıbbi görüntüleme cihazları hep kuantum ilkelerine dayanır. Görünmeyen dünya artık hayatımızın merkezindedir. Planck'ın enerji adımları, Einstein'ın ışık parçacıkları, De Broglie'nin madde dalgaları, Heisenberg'in belirsizliği ve Schrödinger'in denklemi. Hepsi evrenin görünmeyen kalbini anlamamızı sağladı. Kuantum fiziği bize şunu öğretti. Evren kesinliklerle değil, olasılıklarla yazılmış bir hikayedir. Ve biz o hikayenin dalgaları arasında var olan birer olasılıktan ibaretiz.
Bilimin ışıkları devam ediyor. Bir sonraki video için abone ol.
Keyifli fizik dersleri.
Fizikte başarı. Başarı sırası artık senin.
Mehmet Ali Aşkar'la keyifli fizik dersleri. Beğen, paylaş, abone ol.